Merhaba arkadaşlar, ben Ata. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörde devam ediyoruz. En son üçüncü bölümde karanlık fabrikada kalmıştık arkadaşlar. Önceki bölümleri izlemeyi unutmayın. Yeşil Tepeler ve Ormanın Derinlikleri bölümünü geçtik. Karanlık fabrikaya geldik. Bundan sonra da Ay Savaşı ve mağaralar var. Biz şu anda karanlık fabrikadayız. Videoya like atıp abone olup kanalımda <laughs> Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede ilk videolarımı siz izlersiniz. O zaman hadi otuz birinci bölümden başlayalım. Şimdi ne varmış bakalım buralarda. Ee, arkadaşlar önceki videolarımı e, izlemeyi unutmayın. Önemli bilgiler de veriyorum. Hazır. Hoppa. Güzel, ilk bölüme geçtik. Şu anda ilk bölümler olduğu için S. Kolay. Ah. Hop hop hop. Hop. Bura. Ve bunu da geçtik. Şu anlık bölümler kolay. Bu arada dersler nasıl gidiyor? Benimkiler iyi gidiyor. Hayır, hayır, hayır. Ama niye gitmiyorsun? Oğlum çok zor bu yer. Ya oğlum. Yes be, sonunda. Bayağı zordu. Oo. Boom. Yanlış. Hoppa. Bunu öldürdük. Bunu al geri gönder. Brrr. Ben daha hızlıyım. Ağla. Hayır. Niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Aa.
Ha. Oğlum çok zor. Uy. Çok iyi geçtik bu arada. Go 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 go. Nereye kardeş, ben orada mıyım? Hoppala cuppala. Güzel. Has bunu nasıl yeneceğiz? Güzel. Normalde orada ben hep takılırdım. Bunu ne yapıyoruz? Ha, durdurduk. Diğer tarafa çalıştırıyoruz. Tamam. Şu an son hızda mı? Emin miyiz? Hadi gittim o zaman. Güzel. Şu anlık iyi gidiyor. Aa, burasını hiç sevmiyorum. Oğlum ben bu oyunda bayağı iyileşmişim ha. Normalde ben bu oyunu ilk oynadığımda her bölümde illaki bir kere de olsa eğleniyordum. Oğlum oradan nasıl kurtuldum ben ya? Vallahi ben çok iyi iyileşmişim. Çekilir misin? Üstteki yıldız var. Onu böyle alacağız. Hop. Şuradan şöyle atladık mı atladık. Ve onu da eledik. Çok iyi. Çok iyi geçtik bu arada. Harika. Çok güzel. Diğer tarafa. Bana da inme de. Bunu da harika bir şekilde geçtik. Şimdi burada. Güzel. Şunu alayım. Oh. Bu arada son bir tane kalbim kalmış. Seviye kırk bir. Her bölümde bir tane şey geçiyoruz. Toplam beş bölüm olacak bu Red Ball. Hayır. Lan oğlum buradan mı başlattın ta ya?
Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sen ilk önce bir git. Orada bir şey var mı? Ya!